Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da Türk İslam tarihindeki devletlerimizle devam ediyoruz. Mısır, Suriye topraklarında kurulmuş olan, o bölgelere hakim olan Türk devletleriyle devam ediyoruz. Ki bunlardan ilki Tolunoğulları, Tolunoğlu Ahmet tarafından kurulmuş, merkezi Kahire, Fustat olarak da geçen devlet ki Mısır'da kurulan ilk Müslüman Türk devletidir. Bilgi sorularında karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Kurulan ilk devlet dediğinde ne diyeceksiniz? Asya Hun. Bakın yine soruş tarzıma dikkat edin. Kurulan ilk devlet dedim. Mısır demedim, Türk İslam tarihinde demedim. Böyle demediğim için ilk kurulan devlet olarak bilinen ilk Türk devletine, yani Asya Hunlarına gidiyoruz. Mısır'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti Tolunoğulları. Hadi hatırlatalım. Orta Asya'da ilk Müslüman Türk devleti <clears throat> Karahanlılar. <clears throat> Avrupa topraklarında kurulan ilk Müslüman Türk devleti de İtil Bulgarlarıydı. Bu devletin en karakteristik özelliği yönetici sınıfı Türk, halkı yoğun olarak Arap'tı. Zaten bir tevaifül mülktü. Yani Abbasilerden kopan, Abbasilerin Mısır valisi tarafından kurulan bir devlet idi. Şam, Halep, Antakya, Adana, Tarsus, Irak topraklarına kadar sınırlarını genişletmiştir. Yıkılışında yine Abbasiler etkili olmuştur. Tolunoğlu Ahmet'in oğlu Umaraveyh döneminde devlete son verilmiştir. Tolunoğlu Camii meşhurdur. Maristan, gene lys tipi zor sorularda karşılaşırsınız. Maristan hastaneleri vardı. Karahanlılar'da ne diyorduk hastaneye? Bimarhane.
Hoca doğru söylüyor.
Bakın dikkat edin. Aynı zamanda ilk düzenli bilinen eczacılık sistemini de Tolunoğulları'nın kurduğu yer alır. Hatta hadi hemen YGS tarzı bir soruya çevirelim bu bilgileri. Tolunoğulları'nın kurduğu maristanlardan ve eczanelerden Dinine, işte atıyorum milletine bakılmaksızın herkes faydalanabiliyordu. Herkesi kucaklıyordu. Bu nedir? Birlik, beraberliktir. Bu nedir? Hoşgörü politikasıdır. Bu nedir? Halkın ihtiyaçlarını karşıladığı için sosyal devlet anlayışıdır. Bunun dışında su yolları, bentler yapılmış, mimariye önem verilmiş ve yine bu özelliklerinden dolayı Tolunoğullarına Mısır'a altın çağını yaşatan devlet de denmiştir arkadaşlar. Özetle Tolunoğulları'nın önemli noktaları üzerinde durmaya çalıştık. Başka bir videoda görüşmek üzere.